E M R Garaj İstanbul Şube'den herkese selamlar. Uygulama yaptığımız araç Ford Focus iki bin dokuz model iki buçuk kasa diye adlandırılan kasa. Araçta herhangi bir kesme biçme işlemi yapmıyoruz. Soket sokete uygulama yapıyoruz. Uyguladığımız çerçevede oluşan fiziki görüntü bu şekilde. Bir çerçeve değişimine giderek dokuz inç bir uygulama yapıyoruz. Cihazımız dört altmış dört, Android veri tabanlı bir cihaz. YouTube, Netflix gibi uygulamalarınızı burada yükleyebilir, kullanabilirsiniz. Cihazımız kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay'i otomatik olarak desteklemekte. Cihazımızda değişken temaya sahip olduğu için göz zevkinize göre tema seçimi yapabilirsiniz. Cihaza bir adet de ön görüş kamerası kaydını yaptık. Olası bir durumda buradan seyredebilirsiniz. Bir adet Full H D olarak geri görüş kamerası entegre ettik. Buradan gerekli işlemi yapabiliriz. Kullanıcıya hayırlı uğurlu olsun. Direksiyon tuşlarımızı da aktif ettik. Parça ileri geri, ses açma kapama, mod değişimleri gibi kendi direksiyon kumandasından işlemleri yapabilir.